Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz iki nokta üç güncellemesi bu ay içinde geliyor. Ee, bu hafta biliyorsunuz beta'ya bir güncelleme gelmişti. Bununla alakalı arkadaşlar oyuna bir şey eklendi. Acaba oyun içinde bedavaya maçlık kullanabileceğimiz silah desenleri mi geliyor? Bugün ona bakacağız arkadaşlar. Ne eklendiğine. Belki olabilir diye düşünüyorum. Yorumlara yine fikirlerinizi yazın abi. E bu arada silahlar da yükseltilebilir silahlar. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerliğimize bakalım hızlıca. Şuradan kimler atmış? Y T Gölge, I N T V Atakan, Lokedo, Ta Korkmaz, kırk dört beş. Ee, kim var başka? Rage Odin. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Hemen bir iki sorumuz var. Onları da yanıtlayalım. Abi güvenli U C siteleri hakkında video atar mısın? Midas Buy. İlla ki başka ol-, alacağınız yerler de olabilir. Razer Gold'da da olabilir. Oradan da alabilirsiniz ama ben genel manada Midas Buy'ı kullanıyorum. Zaten Razer Gold'da Midas Buy'a atıyor arkadaşlar. Midas Buy da Tencent'in kendi U C yeri arkadaşlar. Veyahut da oyun içinden de alabilirsiniz yani. Ama Midas Buy'da güzel etkinlikler oluyor. Diğer siteleri bilemiyorum yani. Runik güç abi sor, runik güç modu veya gece modu P U B G Mobile'e geri gelir mi? Ee, şöyle e, gece modu gelecek büyük bir ihtimalle şeyle beraber, e, bu Nusa haritasıyla beraber. Ama runik güç olayını arkadaşlar biliyorsunuz dün video atmıştım bu mod yapmayla alakalı, belki izlemişsinizdir. İzlemediyseniz oradan da izleyebilirsiniz. Ee, onun gibi modlar da yapabilirsiniz. Veyahut da runik gücü tekrar yapabilirsiniz. Böyle farklı şeyler gelecek arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Ama siz yapabilirsiniz. Şimdi sorularımız bu kadar da hemen şöyle ekrana yansıtıyoruz abi. iki nokta üç güncellemesi. Şimdi şu an sadece şu kısım gözüküyor arkadaşlar. Living kısmı. Hemen şöyle bir şey yapalım. Umarım maçı hızlı bir şekilde bulur. Bir de şöyle bir durum var. Giriş değişmiş. Baksanıza. <laughs> Dünya Kupası şeyi var. Stadyumdan giriyoruz arkadaşlar maça. Hemen göstereceğim. Şöyle bir girsin abi. Güzel. Yeni şeyler var biliyorsunuz. Burası akibet olması lazım. Zırhlar var. İşte araçlar falan var bu. Ee, nasıl söyleyeyim size? Kapalı araçlar var. Kırıyorsunuz işte arkasından para çıkıyor. Yerine göre loot çıkıyor. Yerine göre sağlık araçları var. Onlar çıkıyor.
Şimdi maçımız başlıyor. Uçak nereden geçiyor? Uçak çok güzel yerden geçiyor. Tam da istediğimiz yerden geçiyor diyebilirim aslında. Şöyle yakınlaştıralım. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Yani olabilir. Sonuçta rütbesiz kısım, maçlık. Daha önceden biliyorsunuz P U B G Mobile'in ilk zamanlarında oyun bize oyun içinde ücretli olan bir elbiseyi lobide veriyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? İlla ki hatırlıyorsunuzdur. Ama maçlık oyunu oynayabiliyordunuz. Acaba böyle bir şey mi var burada? Olabilir mi? Bilemeyeceğiz. Geldiğinde göreceğiz ama şunu bir göstereceğim size arkadaşlar. Şuraya atlıyoruz. Hemen şöyle inelim. Bu arada buradaki botlar acayip güçlü. İniyorum abi. Şuraya yeni bir mekan eklenmiş arkadaşlar. Tabii şu an mekan spamlanmadı büyük ihtimal. Geldi. Allah. Çatısından girdik deliğinden. Şöyle dışarıdan bir göstereyim. Şöyle bir yer. Ortada bir M dördün yükseltilebilir bir silahı var. Ve şu tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi buz diyarı, diğer silahlar. Buradakiler, buradakiler de aynı. Yani böyle bir olay var burada. Buraya geldiğinizde de şuraya bastığımızda aç dediğimizde de bizi buradan loot veriyor. Gördüğünüz gibi işte scope filan, daha doğrusu silah vermedi şu an. Ama bunlar da burada var. Acaba diyorum sizce olur mu? Hani eskiden olduğu oluyordu yani setlerde. Burada da acaba böyle bu silahları buradan çekip desenli alabilir miyiz? Yorumlara yazın abi. Olsa efsane olur mu? Bence efsane olur. Sonuçta herkes şu silahları denemiş olur arkadaşlar. Olan var, olmayan var. Bir ihtimal belki olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne var burada? Scar var, M dört buz diyarı var, A K falan var. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu buydu. Güncelleme ile beraber böyle bir şey eklendi. Boçuk bir çekin abi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Aha. Drop adam geldi ben.
Ben daha hocam oyuna gelemedim abi. Drop'a gelsin.
Expired!
Oğlum ikidir aynı yerden yiyorsun <laughs> azıcık. Bir bak ya. Ne yapıyorsun Emre orada?
Abi daha yeni geldim daha. Ben duruyorum şu an.
Sabit duruyorsun yerinde.
Ben
Allah.
kafadan yedik kurşunu. I am sorry.
Adam M yirmi dört duruyor ya. Can bırakmadın be Pikachu.
Evet. Victoris yerde yatma.
Ne yapıyorsun orada? Beklemişsin.
Adam direkt yere yatıyor ya. Abi bunları yere yatak yapacağım. Bir rahat yatsınlar.
Abi yere yatma popüler oldu son günlerde.
Taşı.
Killing spree for the blue team!
Canım yok.
Evet. Araba iş kebap.
Nereye gidiyorsun lan?
Yemesi sevap.
<laughs> Karşıda adamlar var. Vallahi iyi temizlik oluyor Emre.
Temizlik oluyor da bizi de temizliyor.
Ah be, bu M yirmi dörtlü. Az önce kaçırmıştı, şimdi vurdu Pikachu.
Reloading! Killing spree!
Olan kendi hasarımdan adamı göremedim. Yalnız maç Emre çok şey gidiyor biliyor musun?
Çetin ceviz gidiyor ya. Başa baş.
Oradan biri atladı.
Adam.
Ben bir, bir, birazcık toparladım buradan.
Adamların hepsi benim evimde oldu.
Emre vurman lazım biraz.
Abi vuruyor da beş tane falan vurduk şu an. altı oldu. Abi bire üç geliyor ya, ben ne yapıyorum artık buna?
Yaparsın ya.
Aha, ben bir versus üç atıyorum mu?
Allah'ım diğer taraf vurdu ya. Farkı kapattırmayalım yeter.
Lan mermi.
Helalsin be. Oha ölmemiş mi lan bu? Ben öldü sandım.
Lan mermi değiştiriyor benimki ya.
Asist yedi oldu.
La oğlum iki numara çık.
Hadi bitiriyoruz abi. Son beş. Ay.
Adam güzel vurdu yalnız. Burada ya otuz sekiz otuz bir yani.
Bitti bitti bitti. Hallediyoruz. Son biri kulübede herhalde.
Olabilir.
Tamam, onu da aldık. Ya başa baş gidiyordu. Bir ara böyle bir fark bir beşe çıktı. O ara koptu. Neyse evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.